Anketi doldurun abi. Anketi doldurun. Oğlum chatte Dubai be. Yüksek bir oran ha. Hiç tanımadığınız birisine oy vermek falan. İyi cesaretlisiniz. Kim abi o? Oy! Emircan Baykuş. Psikopat seviyesinde bir üyelik alıyor. Psikopat mısın be? Yaz hemen ID'ni. Gel bir vs atalım. Şu Dynamike skill'lerimi bir göstereyim sana oyunda. <laughs> Psikopatın ID'si geldi mi abi? Hemen ekleyelim abi o zaman. Gelmiş. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaş ekle. Oyuncu ID'si ile ekle. Neymiş ID'si abi? Only Emircan. Emircan. Arkadaş ekle. Ekledik. Emircan'ın bir hesabını göstereyim arkadaşlar. Kendisi psikopat. Gördüğünüz gibi böyle bir hesap. Kim kazanır? Emircan Kode Serene. Bu kadar da özgüvenliyiz. Tabi eşyaları falan doğru seçtiyse söylemedim, yazmadım ama sesli söyledim, duymuştur diye düşünüyorum. Dojlu mojlu diyorsun ha? Şu bir. Şu iki. Güzel. Çözeriz hocam. Mekaniğini bir çözeyim orada. Hop geliyor kill. Yakala. Oha oha, aksesuar yok dedim. Oğlum böyle bir mantık olamaz. Aksesuar yok diyoruz oğlum. Diğer aksesuar da yok demek bunun adı. Ayrı ayrı söylememe gerek yok bunu. Tamam, bir daha kullanma. Kill de ha, %100 kill de o. Ulan ya. Ucuz yırttım. Okey. Allah seni var ya. Nasıl yemedi onu ya? Timing'i tutturamadım. Yeah boys. 2 kill'dik ya şimdi, ne güzel. Kafam daha rahat oynardım. Şu an 1 kill olduğum için çok baskı kurmuyorum bilerek. Niye baskı kurayım ki, adam kursun abi. Şu an geride olan o.
Şu da ikinci kilim olsun.
I'm done.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Kardeşim, Kode SRN'yi destekleyenler %60. Bugün eve ekmek götürebilecekler. Bir tane de ben karakter belirleyeyim. Hadi Colt vs yapalım bir tane de. Canım bir vs daha istedi. Snaze aleykümselam. Aytuç, Aydın, Kemik Tayfa. Eyvallah Aytunç. <laughs> MS0500 oynamıştım. Abi aksesuar yine olmasın. Görüş hız eşyası klasik. Ve girelim. Skill istiyoruz abi. Çocuk kötü oynamadı bu arada, o yüzden ikinci defa atmak istiyorum. Her zaman kendimi geliştirmeyi severim. Dojlaması falan fena değildi. Vuruşları biraz zayıftı ama dojlamaları iyiydi yani çocuğun. O yüzden bir de Colt vs atmak istedim. Gel abi. Sonra mücadeleye devam. Güzel. 1-0. Lan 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 lan. Birazcık mermileri boşa salladım orada. Güzel. 2-0. Çocuk ezbere yapıyor bak bu hareketi. Fark ettim ki sadece o köşeye doğru gelince direkt duvara doğru yürüyor. Ben de artık oraya doğru ateş ediyorum. Şu an seste bunu söylediğim için muhtemelen onu yapmak istemeyecek. Bu sefer ben de onun tam tersine yapacağım. <laughs> Paradoksa sokuyorum şu an çocuğu. Lan Emircan. Ananı satayım. Yedim. Afiyet olsun hocam. Acıkmıştım. Gel hocam baskı kur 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 baskıyı. Kur bakalım kim sağ çıkacak o baskıdan. R yok. Cici.
Aleykümselam Seymen. Ve 3-1 olaraktan bu VS'de sonuçlanır. 2-0 genel skorda kazandık. Eline sağlık kral. S diyelim şöyle. Profilini bir daha göstereyim. Bu şekilde bir profili vardı. Yani güzeldi ya. Bence güzel oynadı. Görüşürüz. Sen de seviliyorsun.